Arkadaşlar hepinize benden merhaba, Avokado Kız kanalıma hepiniz hoş geldiniz ve böyle şimdi uzatmadan videomuza geçelim. Böyle Golden Rose diye bir çantanın içinde acaba ne var? Hadi. Makyaj malzemeleri var. Hadi açmaya başlayalım. En sonunda sürpriz bir şey göstereceğim. Evet, böyle bir tane tokalar var. Hemen açalım. Şuradan mı açalım? Yok, şuradan. Bunu yırtarak açabilirim. Şuradan kessem yok. Kesmeden açacağım. Evet, açtım. İçine iki tane paket çıkıyor. Bu hmm, niye almam sebebi bunun içinde kırmızılar var. Bunda da kırmızılar var bakın. Kırmızı. Bende kırmızı yoktu paketimde. İşte böyle geriye bir paket kaldı. Evet, kenara koyalım. İki tane böyle lastiğimiz var. Siyah, beyaz ve kırmızı var bunun içinde. Bunun içinde kırmızı, sarı, pembe, sarı. Bunun içinde de siyah falan var. Mavi de var. Mavi benim az vardı. Evet. Dur bir tanesini açayım bari. Evet, böyle. Lastik çıkıyor mu? Heh, bir tane sarı çıktı işte. Böyle hafif sert bir kıvamı var. Değişik bir şey. Bir şey demeyeyim de lastik değil. Evet, bunu kapatmam lazım. Heh, kapandı. Bunları kenara koyuyorum. Evet, şimdi devam edelim. Bir tane çok güzel bir e, pudra var. Böyle. Çok güzel bir pudra. Harika. Evet. Sonra böyle bir tane farım var. Farı da açmam gerekiyor. Bunun da şeyi var. Gök gürüldemesi sesi geliyorsa pardon, çünkü burada yağmur yağıyor galiba. Gök gürültüyor sürekli. Oha, tırnak kırıldı.
Tamam. Bunu açmam gerekiyor şimdi ya. Hı, açıldı galiba. Tırnağım kırıldı, hala bu açılmadı. Palet. Heh, açıldı. Bantını söküyorum. Şurada şu sensör gibi şeyi var. İşte bunu da söküyorum. Sökemiyorum. Şöyle. Canlarım benim, açamıyorum. Hı. Açtım. Canlarım, sizin için açabildim. Umudumu kaybetmedim ve çok güzel. Çok güzel bir palet. Fırça fırça. <gasps> Fırça kirlendi ya. Böyle silinmeler var. Tamam, bunu kapatalım. Sonra böyle bir tane ruj var. Sonra şöyle harika bir tane tekli paletimiz var. Evet, bunu da açtım. Tırnağım kırılacak.
Tırnaklarım da kırılıyor artık. Bakar mısınız? Şu tonun güzelliği ya. Bunu da koyalım. Tırnaklarım her zamanki gibi soyuluyor. Evet, sonra burada çok güzel, harika bir paletimiz var. Palet diyorum ben de, rujumuz var. <sighs> Tamam. Çok zor açılıyor bu ruj. Zor. Ben annemin makyaj malzemelerini kullanıyordum. O da benimkini kullanabilir yani bu açtıklarımı. Ha. Şöyle. Şu. Bir daha nasıl bir ruj acaba? Böyle bir tane kağıdı vardı. O hemen yırtıldı. Altında bir kağıdı daha vardı. Onu da çıkarttım. Açılıyor. Açılıyor. Değişik bir şey böyle. Çok değişik bir şey. Ruj mu? Nedir? Çok garip. Evet, bunu daha rujların yanına koyuyorum ve bir tane daha rujum var. Bebecik olanlardan. Kırmızı bir bebecik ruj. Bakın arkadaşlar ne kadar güzel. Gök gürüldüyor hem de çok kötü. Bir de bir şey fark edeceksiniz. Acaba ne? Saçlarımda bir şey. Yorumları bekliyorum. Evet. Devam edelim. Bir tane daha farım var. Ama bunun paketi yokmuş. Çok güzel gümüş. Harika. Bunu da tekli far yerine koyuyorum.
Bir tane kolonyam var. Bu kolonyayı bu kolonyadan ya ya ne? <laughs> İşte bu kolonyadan bende vardı. Ama bitmişti galiba. Bitti de çok azalmıştı. Zaten gratis'e gidince alacaktım ve aldım. Burada gratis yazıyor. Gerçek. Gratisten aldığımın kanıtı. Eh. Çok zor. Şuradan açılıyor. Mutlaka bundan kullananlarınız olmuş olabilir. Erkekseniz bunun erkekleri falan da var. E, Bodrum mandalina falan var. Bu Japon kirazı kolonyası. Yasemin çiçeği falan da vardı. Bodrum şeyi falan. Açıldı. Bakın. Yuvarlak çıktı. Burası. Bunu da açıyorum. Kolonyamıza kavuştuk. Değişik kokuyor. Hiç onunki gibi değil. Keşke siz de duyabilseniz ama güzel kokuyor. Keşke siz de duyabilseniz. O kadar güzel kokuyor. Bir tane hocam var. Tamam. Annem çok güzel. Hoca açtım diye. Ve böyle yapmak gerekiyor. Böyle içindekilerinin karışması gerekiyor. Tamam. Son olarak çok güzel bir şeyimiz var. Sürpriz. Avokado. Bakın burada avokadolar var. Avokadoyu, doğal avokadoyu el kremi yazıyor. Biraz el yazısı yazdığı için el kremi yazısı. Bu yüzden biraz zor okuyabilirim. Çünkü el yazı ben yazmadım. Hiç hayatımda yazmadım. Evet arkadaşlarım, canım arkadaşlarım. Bunu da açalım. Şöyle yapabilirim.
Ucunda jelatin olur ya. Çikolataların, kremlerin, şey e, diş macunu gibi e, şey vardı, şey şey şey. Diş macunu gibi şeyler vardı. Çikolatalar, sıkmalık, fındıklı falan. Çoko krem miydi işte bir şeydi. İşte onların ucundaki gibi. Bunu açamadım. Kızın ucu kremlendi. Hemen elime süreyim. Üf, amma güzel kokuyor. Keşke yanımda olabilseniz. Açılmıyor. Böyle malzemelere çok kızıyorum. Açılmıyorlar ya. İşte siz böyle bakın. Çok güzel kokuyor ya. Siz bu ayı kremini kesinlikle almalısınız. Kesinlikle gördüğünüz zaman alın. Böyle güzel bir şey. Bunda bakım gratis yazıyor. Ters çevirmem gerekiyor. O zaman da dökülür. Hayır, içine gitme, içine gitme. Hayır. Heh. Çıkmıyor. Arkadaşlar ben bunun videosunu çıkartırım. Böyle. Çıkartabildiğim kadar çıkart. Çok güzel avokado bir krem. Kokusu çok güzel. Bakın. Ama düştü mü? Tamam. Ve kapattım. Böyle çok güzel bir krem. Yüzüme sürülüyor mu bilmiyorum. Avokado krem diyor. El kremi galiba. Güzel. Keşke koklayabilseniz, o kadar güzel ki. Ama çok sürmek istemiyorum. Çık vıcık. Ama sürdüm. Yüzü sürülüyor ama bilmiyorum. Belki sürülüyordur. İnceleyin. Sürülür belki. El kremi ise yüze de sürülür bence. Ama ben sürmeyeceğim. Evet arkadaşlar, böyle çok güzel şeyler açtık.
Lastik açtık. Far açtık. Pudra açtık. Tekli far açtık böyle. Ee, üç tane ruj açtık. Üç. Sonra bir de bu ezici işareti. Böyle gözümüzün tam hizasında olması gerekiyor. Üç tane ruj açtık. Bir tane kolonya açtık. Bir tane oje açtık ve en güzeli kremi açtık. Bu kremi beğenenler like atsın. Yorum yapsın. Abone olsunlar. Evet. Hangisine beğendiyseniz e, bu videoyu paylaşmanız gerek. Ne olursun. Benim hatırım için paylaşın. E, bilmeyen kişilere de ne olur söyleyin. Onlara da kanalıma göz atsınlar. Böyle beğenin, abone olun, like atın, zil butonunu açın. Buton. Butonunu açın. İşte ne gerekiyorsa hepsini yapın arkadaşlar. Bu çantayı sevdiyseniz abone olun. Evet arkadaşlar, bay bay. Sizi çok seviyorum. Kocaman öpüyorum.